Sen yar sen. Her şeyim sen. Bugünüm sen, dünüm sen, yarınım sen. Hayalini kurduğum sen. Bütün şiirlerimin başlangıcı sen. En darda kaldığımda beni umutlandıran yine sen. Diyorum ya, hayatımın tamamı sen. Seni çok seviyorum. Anlatmaya başladım işte. Birkaç satır yazmak istedim. Söyledim yine masa başında kalbimden gelenleri. Kağıda döktüm. Sırf seni anlatabilmek için. Gözlerim doldu. Yağmur yağdı göz pınarlarıma. Sen yanımda değilsin ya. Ondan herhalde. Ben üzüldüm, ben ağladım, ben yalvardım. Bana gelmen için her şeyi yaptım. Belki uzaksın bana. Belki uzaksın sevdana. Ama üzülme be sevgili. Bizim kalplerimiz bir. Hayattaki tek sermayem sensin. Bunca yıldır çabaladığım aşk filminde ben şunu öğrendim. Sen bambaşkasın be sevgilim. Senin yerini dolduramaz kimse. Sensiz olmaz be sevgilim. Ben şimdi ağladığıma da bir anlam verdim. Çünkü senin için ağlıyorum. Çok seviyorum seni be sevgili.
Tıpkı gecenin zifiri karanlığında sokağa çıkıp bomboş kaldırımlarda yürümek gibi. Tıpkı çıkmaz yazan bir sokağa bile bile girmek gibi. Yüreğini kapatmak gibi sevdaya. Bazen açmak, bazen kapatmak. Aşk bu işte. Aşk sensin. Özledim be sevgili. Hem de çok özledim. Belki inanmazsın, belki anlamazsın beni. Ama ben seni çok özledim. Tıpkı bir ceylanın yavrusuna hasret kaldığı gibi. Ben de yalnız kaldım işte. Seni arıyorum. Senin gelmeni bekliyorum sevgilim. Neredesin? Çık da gel. Seni çok özledim. Neredesin? Çık da gel. Seni çok özledim.